Şimdi iç içe bir soru soracağım. Bu çok önemli. Yine hepimiz açısından önemli. Bir kere ben tabii bizim dostluğumuzdan dolayı da geçen seçimde İstanbul'da, yani ilk Ekrem İmamoğlu seçiminde erken saatlerde seçimin kazanıldığını senden öğrenmiştim. Duyurulma koşulları doğduğunda da hemen duyurmuştum zaten. Muhtemelen yine benzer bir veriyi senden alabileceğiz. Ama önce şunu sorayım. İstanbul'da birinci parti kim?
İstanbul'da birinci partinin 14 Mayıs akşamı göreceğiz. Ama Cumhuriyet Halk Partisi olursa hiç kimse şaşırmasın.
Peki. Şimdi asıl soruyu soracağım. Dün <clears throat> Sayın Kılıçdaroğlu haklı bir uyarı yaparak dedi ki seçimi kazandıktan sonra dışarı çıkmayın. Çünkü öyle bir kargaşa anını fırsat bilirler. Hem yurttaşları korumak için muhtemelen bunu yaptı. Hem de bir duyuma dayanabilir. Çünkü birçok şey söyledi. Sayın Kılıçdaroğlu'nu tanıyanlar onun kolay kolay topluma bu türden mesajlar vermeyeceğini de bilirler. Şimdi İstanbul İl Başkanı da sonuç itibariyle bütün bu duyumları bilip toplayan birisidir. İki şeyi insanlar çok merak ediyor. Onu aydınlatır mısın? Bir, karşımızda yan yollara sapan, içinde şiddet dahil olmak üzere bir yapı olursa nasıl bir güvenlik önlemi alınacak İstanbul'da? İkincisi, bu yapı sandıklar işte yolda giderken çuvallar vesaire sürecinde müdahale etmeye kalkarsa ne olacak? Yani bilek güreşinde devletin olanakları bir tarafta, Canan'ın ve Millet İttifakı'nın olanakları bir tarafta ve tüm yurt için. Bu konuda ne düşünüyorsun ve uyarıyı nasıl algıladın?
Evet. Bir kere evet, güzel tarif ettin aslında. Devletin olanakları bir tarafta ve bizim gibi demokrasiye sahip çıkmak isteyenler bir tarafta ama bir şey ekleyeceğim buna. Halk demokrasiye sahip çıkmak isteyenlerin, yani bizlerin yanında. O nedenle bizlerin korkacak hiçbir şey yok. Bunu çok net ve inanarak söyleyeyim. Çünkü her gün sahada, sokakta vatandaşlarla birlikte olan birisi olarak şunu söyleyebilirim. Sokakta vatandaş, hangi siyasi partili olursa olsun, hangi siyasi partiye oy vermiş olursa olsun, hatta sokakta siyasi parti görevlileri ve yöneticilerini de katarak söylüyorum, asla ve asla aslında kutuplaşma istemiyor. Seçim gecesi de dahil olmak üzere kavga etme gibi bir duygusu yok. Birazdan münferit örneklere geleceğim, sorunu cevaplayacağım. Sandıktan ne çıkarsa bunun kabul edilmesi gerektiği yönünde bütüncül ve yoğunluklu bir duygu ve düşünce var. Şimdi bu duygu ve düşünce sahada varken ne yazık ki iktidarın kara propagandası, iktidardaki kötülerin yaptıklarıyla buralardan kendilerine görev bilip kraldan çok kralcı olacaklar mutlaka çıkacaklardır. Çünkü iktidarı kaybetmek demek 86 milyonun kazanması olacak ama birkaç kişinin çok kötü kaybetmesi olacak. Kendi Varoluş sebeplerini yok edecekler çünkü. Durum böyle olunca sevgili Enver, Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu'nun uyarısı çok yerinde. Çünkü biz 14 Mayıs akşamında kaybedeni olmayacak olan bir zafer bile demek istemiyorum. Hep beraber bir başarı imza atacağız. Dolayısıyla bu başarıya imza attığımızda bizlerin, bizim gibilerin sokaklara çıkıp birilerine tırnak içinde söylüyorum, nispet yaparcasına gördünüz mü bunu yaptık, şunu yaptık deme ihtiyacımız yok. Çünkü biz bu başarıyı bir kutuplaştırılan yapının içinde birilerine karşı bir maç yaptık da kazandık duygusuyla karşılamayacağız. Ama iktidardaki kötülüğün çok fazla olmayacak, bunu da söyleyebilirim. Provoke etmek istediği, eyleme geçirmek istediği her neyse birkaç tane aklı evvel kötü olabilir. Onlara da fırsat vermem adına bu tip duyumlar elbette oluyor, hepimiz oluyor. Biz seçim sürecini götürdüğümüz olgunlukta, seçim sürecini yürüttüğümüz umutla, neşeyle seçim gecesinde yaşayacağız. Hiç kimseye fırsat vermeyeceğiz. Buradaki en büyük güvence vatandaşın, bunu her geçen gün daha net hissediyorum, sağduyusu ve feraset olacak. Bunu hep birlikte yaşayacağız. O nedenle hiç endişe etmesinler. Şunu da ifade edeyim, hep söylerim. Vatandaşın sahip çıkmadığı ya da vatandaşın hissetmediği bir duygunun, bir düşüncenin harekete geçme imkanı yoktur. Evet, seçim gecesi de dahil olmak üzere kötülük yapmak isteyenler olur, aklından bizim aklımıza gelmeyecek işleri yapmak isteyenler olur. Ben bu tip durumlarda hep şunu söylüyorum. Bu durumlarda özellikle pozitif kampanyalar negatif kampanyaları kovar. Seçim gecesi göreceksiniz o pozitif yaklaşım, o kötü duygusu, düşüncesi, eylem niyeti olan birkaç kişiyi kendi içinde boğacak, hiçbir şey yapmayacak. Son cümlem, sandıklarla ilgili işte sonuçlar, sandıklar çuvallar değiştirilmeye kalkılabilir falan dediniz. Biz seçimde oyları çalınmasın diye kime karşı koruyoruz? <laughs> Ne yazık ki iktidara karşı koruyoruz. Seçimleri siyasi partiler takip edecek. Hiçbir şey ama hiçbir şey yapamayacaklar o sandık çuvallarına da, o ıslak imzalı tutanaklara da, o sandıkları işte ne yapmak isterlerse, ne yaparlarsa yapsınlar. Biz onların ne yapabileceklerini tahmin ediyoruz ama kötülüklerinin sınırının olmadığını biliyoruz. Kusura bakmasınlar, artık kötülüğü bile organize edemeyecek kadar dağılmış durumdalar. Biz aklımızla ve vatandaşların desteğiyle hepsinin üstesinden geleceğiz.